Bismillahirrahmanirrahim. Gadir Hum'un önemini anlatan olaylardan biri, Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyh Gadir Hum çölünde İmam Ali'nin imamet ve velayetini ilan ettikten sonra emir buyurdular ki bu ilahi emri herkes kendi bölgesinde, kendi şehrinde anlatsın, yaysın ve İslam camiasının tamamı Risaleti tanıdığı gibi vilayeti de tanımış olsun. Tabi bu haberin yayılmasıyla sevinenler oldu, rahatsız olanlar oldu. Farklı beklentiler, farklı düşünceler içerisinde olan bazı insanlar İmam Ali'nin Gadir Hum'da Hazreti Peygamber'in vasisi olarak, halifesi olarak ilanı haberini duyduktan sonra tepki gösterdiler ve rahatsızlıklarını ortaya koydular. Ben bu kısa sohbetimde tamamen Kur'an menşeeli ve hadislerin ışığında çok önemli bir hadiseyi anlatmış olacağım. İmam Ali'nin velayet ve imametine itiraz edenlerden biri Numan İbni Haris-i Fehri'dir. Numan meşhurdur. İsmi bütün İslam'ı kaynaklarda mevcuttur. İster Şia kaynaklarında olsun, ister Sünni kaynaklarında. Numan İbni Haris bu haberi duyduktan sonra Hazreti Peygamberimizin huzuruna geliyor. Belli olan o Gadir Hum'da yoktu. Ve Peygamberimize arz ediyor ki, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyh, bizi Allah'a davet ettin, tevhide davet ettin, biz tevhidi kabul ettik, Allah'ı kabul ettik, onun tekliğini kabul ettik. Kendi peygamberliğine davet ettin, onu da kabul ettik. Sonra bize namaz, hac, zekat, cihat gibi emirler ve teklifler getirdin, onları da kabul ettik. Ancak bunlardan sonra şimdi yeniden kendi amca oğlunu bize hakim karar kılmışsın, onu veli ilan etmiştin. Acaba bu düşünce senin kişisel düşüncen mi yoksa Allah'ın emri mi bunu bize söylemişsiniz? Peygamberimiz buyurdu ki andolsun Allah'ın zatına, kesinlikle bu benim düşüncem değil, tamamen Allah'ın emridir ve Yüce Yaradan'ın iradesidir ve onun desturudur. Ali benim vasimdir, Ali benim halifemdir ve benden sonra bu ümmetin velisidir.
Numan bir Müslüman olarak bu haberi aldığı zaman teslim olacağı yerde tepki gösterdi ve yüzünü çevirdi ve şu cümleleri sarf etti ki Kur'an'ın ayetidir. Enfal suresi 33. ayeti kerimede diyor ki Allahümme in kâne hâzâ huvel hakku min indik. Allah'ım eğer bu gerçekten senin tarafından bir hakikatsa, eğer sen böyle bir emir vermişsense ben bu emri kabul etmiyorum. Bundan dolayı fe'emtir aleyna, gökyüzünden benim başıma ya bir taş sal veya beni bir azaba duçar et. Böyle bir tepkiyle, böyle bir rahatsızlıkla, böyle bir nefret ruhuyla Hazreti Peygamberimizden ayrılıyor. Kendi bineğinin yanına varmadan gökyüzünden bir taş düşüyor bu adamın başına, Numan İbni Haris-i Fehri'nin, ve orada can veriyor ve orada ölmüş oluyor. Bu o hadise ve olayı anlatan ayetlerden biri de Me'aric suresinin 1. ve 2. ayeti kerimesidir ki İslam müfessirleri burada yine açıklıyor. Diyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Se'ele sailun bi'azabin vâgi. Bir istekte bulunan veya bir soruda bulunan gerçekleşen bir azap istedi. Bir azabı ki o azabı hiç kimse uzaklaştıramazdı. Ve bu şahıs İmam Ali aleyhisselamın vilayetine olan tepkisinden, itirazından dolayı böyle bir azaba duçar oluyor ve vilayet ve imametin ne kadar önemli olduğu bir husus burada yine ortaya çıkmış oluyor. Evet, Allah Hazreti Ali'nin vilayetini kabul etmeyen herkesi azaba duçar eder mi sözüne yanıt? Hayır, burada bu adam ısrarla kendisi Allah'tan istiyor ki Rabbim eğer bu senin emrinse ben bunu reddediyorum ve benim başıma gökyüzünden ya bir taş sal veya beni büyük bir azaba, dertli bir azaba duçar kıl. Ve Allah bunun bu noktada cevabını veriyor ve bu tepkiye karşı belasını, azabını buna indirmiş oluyor. Bu mümkündür. Bazı dostların aklına böyle bir soru işareti gele, acaba bu Şia'nın tefsirinde, hadislerinde geçen bir şey mi? Hayır. Ellame-i Emini El-Gadir kitabının birinci cildinde Ehl-i Sünnet kardeşlerin öne çıkan 30 büyük aliminden, müfessir ve müheddisinden, yani tefsircisinden, hadisçisinden bu konuyu Senetleriyle, delilleriyle birlikte nakletmiş. Hepsi diyor ki bu ayetler bu adamın hakkında inmişti. Bu olayı tamamen anlatır biçiminde ki bu adamın Gadir Hum'a ve Gadir Hum'da gerçekleşen İmam Ali Aleyhisselam'ın vilayetine olan tepkisinden dolayı. Şöyle bir şey daha mümkündü, böyle bir soru işareti daha akla gelmiş ola, o da şudur. Hani Kur'an diyor ki peygamber ümmetin içerisinde, bir toplumun içerisinde var olduğu sürece o topluma azap gelmez. Evet, doğrudur. Dikkat buyursanız ayet-i kerime genel bir belanın ve azabın gelmeyeceğinden bahsediyor. Bireysel ve ferdi belaların, sıkıntı ve sorunların, azapların geleceğini kesinlikle Allah bunu reddetmiyor. Burada bu şahsın da bireysel ve ferdi bir azaba veya bir belaya, cezaya çarpıtılmasıdır. Çünkü kendisi ısrarla, büyük bir rahatsızlıkla, bir tepkiyle bu azabı istiyordu ve Allah böyle bir azap da vermiş oldu. Evet, İslam tarihinde Gadir Hum'u çok mükemmel bir biçimde orada İmam Ali Aleyhisselam'ın vilayet ve imametinin ilanından sonra sevinenler, rahatsız olanlar, tebrik edenler veya bu şekil tepki gösterenler çok net olarak İslam tarihinde yerini almıştır. Nu'man İbni Haris Hazreti Peygamberimizin huzuruna vararak çok ciddi olarak rahatsızlığını ve tepkisini ve reddini ortaya koymuş ve böylece ilahi azaba duçar olmuş. Rabbim bizi vilayetin önemini anlayanlardan ve vilayetle İslam'ı doğru yaşayanlardan karar kılsın. Çünkü yüce Rabbimiz şu hakikati bize açıklıyor ki İslam emirleri olsun, icra edilme noktasında, yaşanma noktasında, doğru anlaşılma noktasında veya yasaklarının ortadan kalkması hususunda rehberin ve idarecinin ne kadar önemli olduğunu bu şekil bizim için vurgulamış ve beyan etmiş oluyor. Yani gerçekten eğer bir toplumun başı adilse o toplum adaletli olur. Eğer bir toplumun başı bilgiden yana, ahlaktan yana, maneviyattan yana, insaftan yana, insanlıktan yana ise O toplum da o idarecinin tamamen karakterine, onun şahsiyetine, onun vasıf ve sıfatlarına yönelik bir yapı kazanmış oluyor ki bu hususta Hazreti Peygamberimizin açık bir beyanı var. Peygamberimiz buyuruyor: "Ennas ala muluki dinihim." Toplumlar idarecilerinin dininde, yolunda, yordamında olmuş olur. Rabbim de bizi Hazreti Peygamberimizin ve onun ehli beytinin ahlakında, inancında, yolunda olanlardan karar kılsın.